Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, daha önce paylaşmış olduğum videoyu biraz daha geniş bir şekilde ama kısa olacak şekilde paylaşmaya karar verdim. Nedir arkadaşlar o? Birçok insan çalıştığı şirketin sigortasının yapmadığını ya da eksik yaptığını söylemekte ya da yapsa bile arkadaşlar eksik yattığını, yani normal şartlar altında otuz günlük yapması gerekirken bazı şirketler altı gün yapmış, bazıları on beş gün. Yine otuz günde otuz gün yaptığı halde arkadaşlar, atıyorum adamın maaşı on beş bin T L ama, e, S G K primine yansıyan daha düşük olduğunu fark edenler var. Bunları en sağlıklı bir şekilde nasıl gözlemleyebilirsiniz? Onu anlatmaya çalışacağım. E-Devlet'i açtığınızda arkadaşlar arama kısmına hizmet dökümü yazacaksınız. Hizmet dökümü yazdığınızda bakın şurada S G K tescil ve hizmet dökümü artı tabii iş, iş yeri ünvan listesi var. İster oraya tıklayın, ister iki altında dört A hizmet dökümü son altı ay. Buraya tıkladığınız vakit arkadaşlar son altı ayınıza ait hizmet dökümü çıkacaktır. Buraya şöyle aşağı kaydırdığınızda bakın en son yatan ay burada çıkıyor arkadaşlar. otuz gün yatmış. Bu şekilde arkadaşlar çalıştığınız şirketin sizi S G K'nızı yatırıp yatırmadığınızı öğrenebilirsiniz. Eğer şirkete yeni başladıysanız S G K hizmet dökümü her ayın yirmi altısında güncellendiği için S G K hizmet dökümüne ayın yirmi altısından sonra bakmanız lazım. Eğer siz hemen başladı mı başlamadı mı diye emin olmak istiyorsanız yine arama kısmına arkadaşlar sendika yazacaksınız. Sendika yazdığınızda işçi sendikaları üyelik işlemleri seçeneği çıkacak. Buraya tıkladığınız vakit burada arkadaşlar bakın şirketinizin adı yazıyorsa bilin ki şirketiniz sizin S G K'nızı bildirmiş ve S G K'nızı yatırmaya başlamış arkadaşlar. Bunları gördükten sonra kafanızda herhangi bir soru işaretinin kalmaması gerekiyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.